Ha, gördüm Spike'da.
Hadi Eyüp abi onu da al.
Alır mıyız bunu?
Mid var bir
Hadi be.
Aman.
Abi ne yaptınız?
Aa,
Ayakta kalan son oyuncu.
İpek de burada. En azından birini alayım ya. Oy. Aha.
Ah be.
Hadi be. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Topsakallı kanalına hoş geldiniz. Bugün Topsakallı Rank ekibiyle beraber maça girdik. Bakalım kaç kere öleceğiz, kaç kere öldüreceğiz. Birazdan belli olacak.
Cypher abi niye yalnız bıraktın bana?
Cypher abi, Cypher abi.
Ben gözükmüyordum ki zaten.
Burada var mı biri? Şurada var mı biri?
Geri çekileceğine şey yap.
Yok. Burada da yok. Bomboş burası.
Ben çok doğru.
Oy kör geldi.
Al.
Aa, bu Gekko burada.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Oturun oturun da patladı ya.
Eyvallah Kuzey. Bunu alabilir miyiz? Gel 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 gel. Hadi be, alamadık onu. Eyvallah beyler.
Dönüşü gördünüz mü?
Ben yukarı taraftan geliyor
Spectre'yle var ya hiç oynayamıyorum ya. Omun, Omun'u gördüm orada.
Allah'ım ya.
Spike yerleştirildi.
Omun'un körü geldi. Kendi nerede?
Reyna da var.
Gel buraya. Güzel. Gekko'yla Reyna kaldı.
Jet sol tarafa dikkat et bu arada.
Gekko burada.
Jet jet arka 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 arka.
Çöz abi.
Eyvallah Kuzey.
Çok iyi.
Mid geliyor.
Yakar.
Çıkalım körle.
Mid'i kırıyorlar.
Abi ne kadar zor aldık ya. Hadi be.
Spike B'de düştü.
Hadi be. Engel attı buraya. Süper.
Spike yerleştirildi.
Arkandan geliyor. Cypher.
Nerede bu? Oy kilitledi bizi. Aç abi, kör de geldi. Gittik bu sefer. Aha hala ölmedim.
Ayakta kalan son
Hayır ya.
Hala yaşıyorum.
Hadi biraz hareket.
Gir içeriye abi. Alır mıyız Gekko'yu?
Bir düşman kaldı.
Oy.
Bravo abi.
Güzel.
Çok iyisin abi.
O da solunda abi.
Lan ultiye gitmesin de.
Ama ultiye koşmuş olabilir.
Bu kim?
Aynen aynen.
Ah be.
Hadi be.
Ente abi ya.
Yakar.
Onu nasıl çekiyorsun?
Ses var burada yine.
Genelden.
Oy karma karışık oldu burası.
Başta
Hadi be zehir geldi. Kaç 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 kaç.
Vururum dead.
Hepsi orada.
Hadi be aldılar beni.
Neyse gel.
Kırmadım, kendisi bozdu.
Yürü yürü hızlı oynayacağız.
Gittim mi sandın?
Kafasını Reyna'nın kafasını şey yaptı sarsam.
Neredesin neredesin? Ha Reyna burada. Güzel aldık Reyna'yı.
Ben alsaydım.
Oy. Hadi be. Gir abi gir abi.
Sesleri salıyor.
Gir abi zehri geldi. Zehri geldi zehri. Oy.
Flash'e gireriz bu arada.
Kamera devre dışı. Dolduruyorum. Gözlere dikkat.
At abi körü. Var mı burada? Göremedim kimseyi ama. Bir karşıda var.
Ama yüz dört.
Hadi be.
yüz Gekko.
Gözlere
Onun mu geliyor oradan? Oy, Spectre geldi yerden, hadi be.
Bir bomba bir flash adamlar bitiriyor.
Sesleri salıyorum.
Valla bomba flash derken yapacak bir şey yok.
Hop yukarı.
Abi. Kur abi Spike'ı.
Ulan bana vurdun mu?
Burası.
Hayır.
Vurman lazım. Hemen sağımda.
Nerede? Ha geldi. Hadi be.
Help lazım buraya bir tane.
Zehir kötü oldu ya.
Hayır tutmuş.
Kırın abi, kırın abi onu.
Ya kırın şu duvarı ya. Ulan flash atacak.
Canavar geliyor.
Şarjörü doldurmam lazım. Oy oy oy.
Hayır ama beni nasıl görüyorsun?
Oğlum mu geldi? Ayak sesi var burada.
İyi oynadık. Gel girelim ya.
Girelim ya.
Sol tarafa
Mid'de biri var. Sol tarafta galiba.
Burası.
yüz yirmi yedi.
Burada kuralları ben koyarım.
Abi Spike kurmak lazım ya.
Spike'ı yerleştir.
Kuralım Spike'ı.
Ne? Ultiden göremedim adamı.
Yakar.
Burada var mı biri? Burada var mı? Burada da yok. Şurada bekleyelim be.
Yakar.
Hadi abi. Aha gördüm onu.
Ayakta kalan son.
Ya hadi ya.
Daha ucuza geliyor abi.
Bura var be.
Daha ucuz hem daha kolay mod.
Giriyorlar, giriyorlar.
Daha şey.
Giriyorlar.
Steam, Steam optimizasyonu kötü ya.
Var.
Hele ki G T A oyunlarında.
Buraya mı çıksam acaba ya? Hadi be.
Spike yerleştirildi.
Sessiz ve derinden. Sessiz ve derinden.
Nasıl ölmedi o?
Yakar.
Ha, gördüm Spike'da.
Hadi Eyüp abi onu da al.
Alır mıyız bunu?
Ayakta kalan son
Hadi be.
Hayır.
Ten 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 ten.
yüz bir demiş.
Enti beyler. Takipteyim. Burası ne durumda?
yüz beş I S O yetmiş Reyna.
Geldim geldim.
Çek Reyna.
Gel. Tayfun geldi.
Bitti gitti.
Dur Eyüp abi.
Sanırım orası.
Eyvallah Kuzey.
Allah ayağıma şey
Bir düşman kaldı.
La ölmüyor.
O nerede? Burada.
Keşke ben de gelseydim be Rüzgar ya.
Kanka ne yapayım?
Yük kalmadı.
Bak.
Bu ne ya? Takır takır aldı içeridekileri. Ben Spike'ı kurarım abi.
Spike yerinde.
ikiye ikiyiz ama kendimde pek umudum yok.
A F K evet, o da A F K.
Hadi be, A F K'ymış ikisi de. Koş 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 koş.
Bir düşman kaldı.
Kafadan. Hop. Sen nereye?
Geldi.
Buradan gelen var mı içeriye?
Arka geldi.
Arka var.
Aa, bir tane sayı çıktı.
Aa.
Bunu alır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Hep abi gösterme. Flash'ım var.
Kör at abi.
Dikkat.
Tam çözemez o.
Ateş topu attık ama.
Flash at abi.
Bunu oyalamam lazım ya.
Kanka,
Gözlere dikkat.
Tamam en güzel.
Çözemedi çözemedi.
Tek tabanca.
yüz Reyna. Can çek.
Spike yukarı.
Şuraya hemen spike kurmak lazım. Bu sayda girmeye bayılıyorum ya. Spike kurmak çok kolay burada.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Phoenix'le.
Arka.
Yukarısı var mı? Aşağıda yok kimse.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
var.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Neredesin ya? Aa, orada biri var. Yukarıda mı var?
Düşman kaldı.
Süper.
Gözlerini
Yukarı.
Abi ben duvarımı atarım. Spike'ımı kurarım.
Yok abi o duvara atsana.
Güzel güzel duvar.
Spike yerinde.
Ya bu Haydar'a da yana, yaranamıyoruz. Yemin ederim var ya.
Bulanıyor.
Abi memnuniyetsiz Haydar.
Ölün ama yüz yirmi altı.
Hadi be, göremedim onu.
Bir düşman kaldı.
O da yüz yirmi altı yedi.
Bu tarafta bu Ayso.
Ayakta kalan son
yüz yirmi altı yedi.
Ne?
Gelsin bakalım Spike'a. Gel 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 gel. Gel topla gel gel. Çözmeye çalış şimdi. <laughs> Tararara.
Tabanca.
Çok iyisin abi.
Eyvallah beyler. Abi round alırsak maçı da almış olacağız.
Gözlerini kapatalım.
İnşallah bir aksilik olmaz.
Oo.
Ben kurayım abi Spike'ımı yine.
Spike yerinde.
B'de düşman görüldü.
Nerede bu abi? Yukarıdan.
Göstermeyin.
Bir düşman kaldı.
Göstermeyin.
Alır mıyız bunu?
Uç bakalım.
Sen Sova'yı biliyorsun ha. Rüzgar.
Biliyorum abi. Şimdi.
Hadi Cypher neredesin Cypher? Ee, evet.
Elinize sağlık.
Bu maçı da aldık arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Oy.
Gözlere dikkat. Kameram yok edildi.
Nerede Fate?
Oho. Spectre'la nasıl öyle biliyor?
Tarafta mı?
Burası.
Teksin. Bridge.
Hadi abi.
Base şey var.
Smoke'lu gitmedi ya.
Hedef
Güzel.
Abi.
B'de düşman var.
Bir tane de yedik ama.
Buraya giriyorlar.
Heh, gel lan.
B'de tekim A'yı sallıyorum.
Nerede o? Oy bayağı canım gitti.
Aa, gitsene.
Bayağı can gitti. Can gitti.
Sars var yalnız, benim sarsım.
E geri döneyim mi?
Dönme dönme.
Atıyorum sarsı.
Nerede o? Alır mıyız oradan? Süper. Hadi be.
Haydar.
Üstte.
Kapatır mısın?
Chamber'in üstüne çıktı.
Arkalarından dolaşalım bakalım, bir iki tane alabileceğiz mi?
Ama
Spike B'de düştü.
Hadi biraz hareket.
Abi. Al Chamber'ı ya. Zaten gıcık kaptım
abi. Dönüyorlar.
Vandal var mı?
Oyun başından beri.
Dönüyorlar.
Yakar.
Ne olur mu? Hadi be. Var mı buradan gelen? Ayak sesleri var.
Abi silah alıyordum ya.
Abi niye gidiyorsunuz?
Aa, birini gördüm. Güzel.
Bir düşman kaldı.
O da bitti.
Abi. O da bitti.
Spike A'da düştü.
Bu taraftan mı gelecek?
Spike orada mı abi?
Dikkat et abi, öne çıkabilir.
Ha gördüm.
Gözlere dikkat.
Son otuz saniye.
Çok iyi be.
Buralarda oluyorlar genelde. Bekliyorlar ama buraya kadar girmemişler demek ki.
Site'dayım.
Dolduruyorum.
Eyüp abi Spike sende.
Kameram yok edildi.
Çok hızlı gelmeniz lazım.
Harika.
Kuracağım kuracağım, merak etmeyin, kuracağım.
Dolduruyorum.
Gösterme.
Spike yerinde.
Ama
Abi ne yaptınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
İpek de burada.
Helal Spike abi.
Bunu alsam var ya.
İkisi de orada.
En azından birini alayım ya. Oy. Aha!
Ah be.
Hadi be.
Bu Gekko'ya çok tilt oldum.
Dolduruyorum.
Sallanacak.
Yürü bir iç, yürü bir iç.
Sağda bir şey yok bende.
Oy.
Abi arkanız Fedi geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel buraya.
Spike A'da düştü.
Rezillik.
Rezillik. Abi adamlar ne biçim savunuyorlar sahibi ya.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Nerede o? Al şunu artık. Hadi be, kör oldu.
Sesleri salıyorum.
Biraz kötü düşmüş olabilirim.
Çok iyi.
Spike'ı yerleştirdi.
Abi acayip çekişmeli geçti maç ya.
Orta öldüğüne göre maç
Var mı burada? Var.
Gelir abi. Trap var mı?
Aldım onu.
Var tabii ki de, görmüyor musun?
Dikkat.
Çok güzel trap attım abi.
Spike bırakmasak
Arka geldi. Arka geliyor.
Aynen aynen, spike bırakmayalım.
Bir düşman kaldı.
O nerede?
Rush rush.
Allah!
Evet.
Ölüyordum.
Gördün.
Kabusa gömülün.
Beynin özelliği geldi üstüne. Hadi be. Seslerin iğrençliğine bak ya. Hakikaten insan var ya bir şey duyamıyor ya.
Hop yukarı.
Şimdi kurayım abi. Aha. Jet. Oy. Yanlış attım.
Bekle bekle.
Jet gel buraya. Hadi be.
Spike A'da düştü.
Jet var ya çıktı vurdu beni ya.
Koruyun beni.
Gitme Clove orada. Clove'un şeyi var.
Clove buradaymış.
Oye!
Ayakta kalan son
Canavar geliyor.
Hadi be. Videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim arkadaşlar.
Savunucular
Başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.